Medine'de Bayram. Bir bayram sabahıydı. Medine sokaklarında tatlı bir telaş vardı. Sevgili Peygamberimiz erkenden uyandı. Güzelce yıkanıp abdestini aldı. Temiz kıyafetlerini giydi. Güzel kokular süründü. Ardından bayram namazını kılmak için mescide gitti. Onu sevenler erkenden mescidi doldurmuşlardı. Namazı hep birlikte kıldılar. Dualar ettiler. Bu güzel güne eriştirdiği için Allah'a şükrettiler. Sevgili Peygamberimiz bir inci tanesi gibi ışıl ışıl parlıyordu. Herkese gülümsüyordu. Zaten o insanlara karşı hep güler yüzlüydü. Namazın ardından Müslümanlarla kucaklaşarak bayramlaştı. Her birine iyi dileklerde bulundu. Mescitten çıkıp mezarlığa gitti. Dünyadan göçüp gidenlere Kur'an okudu. Ardından evine geldi, ev halkıyla görüştü. Büyükleri ziyaret etti. Sonra Medine sokaklarında dolaşmaya başladı. Çocuklar etrafta evlerin bahçelerinde tertemiz, yepyeni kıyafetleriyle neşe içinde oyunlar oynuyorlardı. Bu bayram sabahında onları böyle mutlu görmek sevgili Peygamberimizin çok hoşuna gitti. Sevgi dolu Peygamberimiz bayramda çocukların yüzlerinin gülmesi için anne ve babalara kim çocuklarını bayram günü giydirip süslerse Allah da onu kıyamet günü öylece süsler demişti. Peygamberimiz çocukları eğlendirmeyi, onlarla hoşça vakit geçirmeyi çok severdi ve bütün müminlere çocuklarıyla böyle ilgilenmelerini tavsiye ederdi. Anne ve babalara çocuğu olan kimse onunla çocuklaşsın derdi. O çocuk kokusunu cennet kokusuna benzetirdi. Çocukları gözümün nuru diye kucaklar öperdi. Çocuğa verilen her öpücük için cennette 500 yıllık bir derece verilir diyerek anne ve babaları da çocuklarını sevip öpmeye teşvik ederdi. Bu yüzden bu bayram çocuklar daha bir neşeli, daha bir mutluydu. Renk renk giyinmişler, bayram coşkusu içinde oradan oraya koşuyorlardı. Sevgili Peygamberimiz ise keyifle onları seyrediyordu. Çocukların mutluluğu onun mutluluğu demekti. Bayram sabahında çocuklar kuşlar kadar şendi. Yepyeni kıyafetler içinde oradan oraya koşuyorlardı. Keyifle onları seyreden sevgili Peygamberimizin gözüne bir ara küçük bir kız çocuğu ilişti. Küçük kız bir köşeye çekilmiş ağlıyordu. Kızcağızın ayağında ayakkabı yoktu. Elbisesi yırtık ve yamalıydı. Peygamberimiz onun bu haline çok üzüldü. Yanına yaklaştı ve sordu. Yavrucuğum, bu bayram gününde niçin ağlıyorsun? Küçük kız başı önünde cevap verdi.
Babamı hatırladım. Onun için ağlıyorum. Geçen bayram bizimleydi. Şimdi ise yok. Peygamberimizle birlikte savaşa gitmişti. Bir daha da geri dönmedi. Şehit olmuş dediler. Onu çok özledim. Onun için ağlıyorum. Sevgili Peygamberimizin yüreği merhametle titredi. Küçük kızın başını okşadı ve ona şöyle dedi. Sil gözyaşlarını yavrum. Kaldır başını. Bak sana ne diyeceğim. Küçük kız bu sevgi dolu sesin sahibini merak etmişti. Gözlerini silerek başını yavaşça kaldırdı. Karşısında Peygamberimizi görünce hemen tanıdı. Güzeller güzeli Peygamberimiz yanı başındaydı. Sevgiyle gözlerinin içine bakarak kendisine şöyle diyordu. İster misin bundan böyle senin baban ben olayım, Ayşe annen, Fatma da ablan olsun. Ne dersin? Küçük kız sevinç ve şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemedi. Ağlamayı kesti. İçini döktüğü kişinin sevgili peygamberi olduğuna çok sevinmişti. Biraz da utanmıştı. Peygamberimiz ondan cevap bekliyordu. Olur der gibi hafifçe başını salladı. Birlikte eve gittiler. Eve vardıklarında Peygamberimiz olanları evdekilere anlattı. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ayşe ile kızı Hazreti Fatma küçük kızı sevgiyle kucakladılar. Bir güzel yıkadılar, saçlarını taradılar, ona güzel elbiseler giydirdiler, süslü boncuklar taktılar, güzel kokular sürdüler. Küçük kızın karnını doyurdular, cebine bir parça harçlık koydular. Az önceki yırtık kıyafetler içinde ağlayan kız sanki o değildi. Sevgili Peygamberimizin yardımıyla bambaşka bir çocuk olmuştu. Yüzü gülüyordu. Mutluluk içinde dışarı çıkıp oynayan çocukların arasına karıştı. Çocuklar küçük kızı neredeyse tanıyamayacaklardı. O kadar şirin ve mutluydu ki dayanamayıp sordular. Ne oldu sana böyle? Neden bu kadar sevinçlisin? Benim de bir babam var artık, dedi küçük kız. Hem öyle bir baba ki dünyada eşi bulunmaz. Onun gibi babası olan sevinmez mi hiç? Sevgi dolu bir annem oldu artık. Adı Ayşe'dir onun. Saçlarımı tarayan, bana güzel elbiseler giydiren bir de Fatma ablam var. İşte bu yüzden çok sevinçliyim. Dünyalar kadar mutluyum. Yürekleri peygamber sevgisiyle çarpan çocuklar küçük kıza imrenerek baktılar. Onun sevincini gönülden paylaştılar.